Arkadaşlar manifest haberleri çıktı.
Bir çılgınlık ki öyle böyle değil. Manifest grubu müzik piyasasını kasıp kavurdu. Danslarıyla, şarkılarıyla gönülleri fethetti. Dün de Yenikapı'da konserleri vardı. Öncesinde Show Haber muhabiri Murat Dada'ya özel röportaj verdiler ve sonrasında da birkaç dans figürü öğrettiler.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks.
Herkes YouTube'dan manifest haber çıktı yazsın.
Baskın var, baskın var arkadaş. Bu ne manifestmiş böyle ya? Herkes manifest diyor. Bu nasıl bir manifest? Nasıl bir kitle takip ediyor sizi?
Şöyle İstanbul'da. Bu arada ben Esin'im. Ha.
Çok mu seviyorsun manifesti?
Soyadı ben. Ben de Hilal.
Ben Hilal'i çok seviyorum.
Merhabalar, ben Lidya.
Lidya!
Mina ben de.
Mina!
Merhabalar, Zeynep ben. Ben Esin.
Benim ben.
Esin iyi ki varsın! Ama bu şu kızdan çok yapar.
Mamaya sesin gelmiyor. Bye bye.
Onlar gençlerin gözdesi. Onların şarkılarıyla gençler eğleniyorlar, coşuyorlar.
Bye bye. Herkes izlesin YouTube'dan. Çünkü 5 gün önce çıktı.
Manifest grubunu yakaladık.
Bye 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 bye.